Yalnız şekerpare de şekerpare olmuş hakikaten. Ellerinize sağlık Günnur anne.
Sen seviyorsun diye yaptım oğlum. Afiyet olsun.
Şimdiye kadar yaptığın en güzel şekerpare. Eline sağlık.
Kesenize bereket.
Sağ ol.
Hacı anne. Tatlıyı da yedik.
Ee, Hamza. Çocuklar aralarında konuşmuşlar. Tabii asıl senin söyleyeceğin önemli de. Üç haftaya kadar nişanı yapsak mı?
Olur hacı anne.
Hamza babacığım sizin için de uygun olursa şöyle küçük bir nişan yapalım istiyoruz biz.
Evet evet. Aile arasında yapsak yeter.
Olur mu öyle şey kızım? Ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Siz karışmayın bakayım Hamza'nın işine. O ne diyorsa o olur.
Biz de zaten Hamza ile konuşmuştuk. Çocuklar nasıl isterse öyle yapalım demiştik. Değil mi Hamza?
Tabii.
Sonra da hiç hız kesmeden düğünü de yapalım dedik.
Oğlum hani şu nişanı bir başaralım da inşallah.
Baba.
Efendim bebeğim.
Hani benim doğum günümde de yapmıştık ya, her yeri süslemiştik.
Ha.
Ablamın nişanında da süsler miyiz her yeri?
Süsleriz bebeğim. Süsleriz güzel kızım. Yeter ki sen iste.
Pardon.
Kazım Usta arıyor. Ben şuna bir bakayım. Alo.
Her şeyin hayırlısı Allah'tan, her şeyin. İnşallah çocuklarımızın mürvetini görmek nasip olur bize.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Gel anne, ben sana çay koyayım.
Hadi yavrum, sağ olasın.
Ceylan ben de hemen çıkıp geliyorum, tamam mı?
Nereye?
Kazım Usta gelmiş. Sokağın köşesindeymiş de evi bulamamış.
Niye gelmiş ki?
Bilmiyorum ki, bir şeyler söyledi de anlamadım. Ben bir bakayım geleyim, tamam mı? Canım.
Bakıp durma. Ne söyleyeceksen söyle.
Lütfen o kızı bırak gitsin. Tamam biliyorum istediğini alamayınca daha da hırslanırsın ama bu biraz fazla olmadı mı?
Bir şey olduğu yok.
Tokat, video biliyorum hepsi ağırdı. Adım attın geri tepti. Ondan da nefret edersin onu da biliyorum.
O zaman bu işin tuhaf bir oyuna dönüştüğünü de biliyorsun.
Oh. Sen de girdiğin oyunları kazanmadan bırakmazsın.
Malumun ilanına gerek var mı?
Var. Çünkü senin için endişeleniyorum. Bir de kızın yanında başka bir adam var.
Var. De.
Ne yaptın sen? Taylan bak söylemezsem olmayacak. Bu meselede daha farklı şeyler olacak hissediyorum. Bu kız farklı bir şekilde etkiledi seni.
O nereden çıktı? Çekirge olarak biraz fazla sıçradı sadece. Sana öyle geliyor. Tamam, ben gidiyorum.
Taylan, o adama bir şey falan yapmaya gitmiyorsun değil mi?
Yeter. Böyle yaparak beni daha fazla yükselttiğinin farkında mısın? O herif artık benim yolumda değil.
Gelmem desen de sana söyleyecek bir lafım olmaz oğlum. Ama durum böyle.
Ya biz şimdi bu tamirhaneyi de daha yeni devralmıştık ama.
E artık bir hafta on gün Sezgin idare edecek yavrum.
İşte bir hafta on güne biter mi o kadar şunu bilemedim de.
Patron içeride kalan paranı gönderdi Ömer.
Ha yok tamam, şey değil şimdi de.
Vallahi ne diyeyim? Şimdi şantiye şefi denen adam işten kovuldu senden sonra. Makineleri bile bile bozdu, kaçtı gitti. Öyle zannediyorum. Kullanım hatası olduğu için de sigorta parayı ödemiyor.
Ömer. Oğlum biz kalkalım. Siz rahat rahat işinizi konuşun.
Ha yok estağfurullah. Estağfurullah Hamza baba. Sizden gizli saklımız mı var bizim?
Ne olsun?
Ömer babam haklı.
Ceylan, kızım sen de kusura bakma. Ömer temelli döndüm derken.
Yok olur mu öyle şey Kazım abi? Ömer sizi çok sever, hep anlatır zaten.
Zorda kalmasam bu kadar ısrar etmezdim Ömer.
Ya biliyorum ustacığım. Sen ne diyorsun Hamza baba?
Vallahi oğlum, gördüğüm kadarıyla sen gitmezsen Kazım Usta biraz sıkıntıda kalacak. Ama gene de sen bilirsin tabii.
Yoksa buraya kadar gelmezdim oğlum biliyorsun.
Ömer, Kazım Usta'yı eli boş gönderme.
İyi, ne yapayım, tamam geleyim o zaman ustacığım.
Allah razı olsun oğlum senden.
Ben size çay koyayım.
Kızım bize koyma, sen çayları getir. E biz de kalkalım artık. Ha?
Kalk.
Hadi ya. Sağ ol canım.
Değil mi kızım? Hı?
Kazım Usta'dan başkası çağırsa hayatta gitmem. Biliyorsun değil mi? Hı?
Ben iyiyim Karam. Sen merak etme. İstersen senelerce git. Ben yine seni beklerim. Beklemek dert değil ki. Yokluğun zor geliyor işte.
Gece gündüz çalışıp hemen döneceğim. Söz. Duyuyor musun?
Neyi?
Bekir abinin evinden geliyor. Yine almış eline bağlamayı.